Isınma ve koordinasyon çalışmalarıyla devam eden ilk bölümde yine çıkışlar yapılacak. Tempo biraz daha yükselecek antrenmanda. Bunun için hazırlıklar devam ediyor. Esneme hareketlerinin ardından futbolcularımız yine iki grup halinde ikişerli çıkışlar yapacaklar. Samet, Serdar Aziz'le birlikte ısınma çalışmasında bu bölümde. Fenerbahçe TV'ye verdiği ilk röportajda Fenerbahçe için savaşmaya, çubukluğun hakkını vermeye geldim. Taraftarlarımız her zaman sahada savaşan bir Samet görecek dedi. Taraftarımıza ilk mesajı da buydu. Yeni transferimiz Samet Akaydın'ın.
Esneme hareketleri ve kısa mesafeli koşu çıkışların ardından bir kez daha topla pas ve koordinasyon çalışmaları devam edecek. Antrenmanda bugün yine teknik direktörümüz Jorge Jesus yönetiminde futbolcularımız pas organizasyonları üzerine yapılacak çalışmalar, taktiksel çalışmalar, oynanacak çift kale maçla günü değerlendirecek. Her antrenmanın son bölümünde olduğu gibi yine bireysel çalışmalarını da bugün antrenmanın son kısmında uygulayacak, yapacak futbolcularımız. Süper Lig'in 19. haftasında sezonun ilk devresinin son hafta mücadelesinde Fenerbahçe'miz Gaziantep Futbol Kulübü ile pazar günü saat 19'da karşı karşıya gelecek. Bu maçın hazırlıkları devam ediyor. Yayınımız içerisinde belirtmiştik. 3. antrenman gününde futbolcularımız teknik direktörümüz Jorge Jesus eşliğinde hazırlıklarını sürdürüyorlar. Bizler de yakın takip programı içerisinde antrenmanın bir bölümünü her zaman olduğu gibi sizlerle paylaştık ve bir kez daha belirtelim. Yeni transferimiz Samet Akaydın da ilk antrenmanını gerçekleştiriyor ve biz de